Selam, ben geldim. Uzun zamandan sonra tekrardan vlog atmaya karar verdim arkadaşlar. Bugün biz üç kız kardeşiz. Kız kardeşlerimle beraber bir şeyler yapacağız ve bunları size hemen göstermek istiyorum. Bakalım şu anki rotamız Urla'ya gideceğiz. Urla'da neler yapacağız bilmiyorum. Önce bir şeyler içeriz, bir şeyler yeriz ya da at binmeye gidebiliriz ya da ATV, bilmiyorum. Kostümümüz buna pek uygun değil ama bilmiyorum. Benim uygun ama kız kardeşlerimin pek uygun olmayabilir. <laughs> Biri kırmızı giymiş, bir tanesini göremiyorum arkada. <laughs> Yani bilmiyorum, bakalım. Vlogumun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kapat.
<laughs> Bence oldu. Kapatmadın mı? Vay vay vay, köfte var seni.
Wow. Wow. Kapatayım mı? Bilemedim. Ne yapayım?
Kapat, kapat. Kendini de göster istersen.
Gösteriyorum. Anca uzaktan.
<laughs> Yani işte yollardayız, bilmiyorum. Havada bugün inanılmaz soğuk.
İnanılmaz.
Kar havası var. Her zamanki gibi İzmir soğuğunu yiyor. Bakalım nasıl olacak? Nasıl bir gün geçirecek?
Wow.
İzmir'in havasına ve kızlarına güvenmeyin arkadaşlar.
Wow. Yok, kızlarına güvenin ya.
Evet.
Havanın bu kadar güneş olduğuna bakmayın. Buz gibi buz.
Aa.
Wow.
Wow. Wow.
Bana var dendi.
Wow.
Bana var dediler.
Wow.
Evet, ilk durağımız böyle. Buraya geldik arkadaşlar. Çok güzel. Ayna bulduk her zamanki gibi. Direkt kombinlerimizi gösterelim. Şöyle. <laughs>
Oh my god.
Bebeğim. Minnoş. Selam. Selam bebek. Ne oldu, küstün mü? Küsme. Çok tatlısın. Evet, önce atlara bakmaya geldik, sonra bineceğiz. Fotoğraf çekinme faslı.
Damla hadi.
Ama çok tatlı değil mi arkadaşlar?
Damla hadi çabuk çabuk.
Çektim.
Ay bakın burada da tutuluyorlar. Burada binici atlar var. Ahır bölgesinden sahipleri dışına girmek ve yiyecek yasak. Şöyle. Burada temizleniyorlar ve hazırlanıyorlar. Burada da var bir tane böyle minnoş. Çok güzelsiniz.
Nasıl sevecekmişiz bir daha söyle.
Evet, burası birinci durağımızdı.
Mientüyüm.
Çok soğuk olduğu için şu an gidiyoruz. Kendimize başka yerler bakacağız. Sıcak. Bugün hava inanılmaz soğuk. Evet canlarım, biz Urla Sanat Sokağı'na geldik. Bakalım.
Bu ayakkabılar. Ben zaten anne alalım mı?
Aycan,
Aha ya.
vlogum hakkında ne diyorsun?
Yakalandım. Yakalandım.
<laughs> Damla, ne hissediyorsun? Çok mu soğuk? Sokaklar çok güzel ama çok soğuk arkadaşlar. Bayağı soğuk. Şöyle. Aşkım. Aycan.
Ben buradan var. Ya aslında soğuk
Aycan.
Çok güzel buralar, çok hoş.
Çok hızlı çekme, takipçilerimin hoşlanıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Çok tatlı.
Tamam, benim için.
Aynen, sen git, ben arkadan çekiyorum.
Çok güzel. Dur, dur, dur videoyu. Ben burayı beğendim.
Evet.
Şurada oturmuştum ben. Nerede? Hayır, içeride oturacağız. Tamam, zaten şey ben hazır verdim. Düşersin Aycan, dikkat et.
Evet, biz harika bir yere geldik. Labon Urla. Urla'da bir yer. Ben buraya zaten yazın gelmiştim. Şu an kış. Aycan, takipçilerime selam gönder.
Ay. Arkadaşlar o kadar güzel ki hani hava soğuktu, şu an o kadar adrenalin yükseldi ki çünkü o kadar güzel şeyler var ki burada. O yüzden ısındık. Belki de ateşlendir.
Bunu da Instagram için çekelim. Biz bir mekana geldik. Burayı beğendin mi Damla?
Sıcak. Ben bayıldım.
Beğendin mi Aycan?
Ben
Evet, sobamız, ambiyansımız.
Buradan kahve kadınıyım. Siz seversiniz, sevmezsiniz bilmiyorum. <laughs> En kısa zamanda mikrofon almam lazım. Alacağım, merak etmeyin. Şöyle ambiyansı çek.
Ay gel. Evet. Aycan Hanım, Aycan Hanım. Utanmayın.
Lütfen çekme.
Ben. <laughs> Yine başladı.
Nilden Polat.
<laughs> Dilek sabunu var burada. Çok güzel. Umarım hepinizin dilekleri kabul olur arkadaşlar.
Geldim.
Abla bu ne?
Bakayım.
Yılbaşı ağacı işte.
Süs.
Süslüyorsun içini.
Ha, yılbaşı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Urla Sanat Sokağı'nda takılmaca.
Evet.
Gezmece.
Şimdi arabayı bulabileceğiz mi?
Yürümece.
Ben onu merak ediyorum.
Yürüyememece.
Evet, arabayı bulabilecek miyiz bilmiyorum. Kendimize bir şeyler aldık. Yeni yıl hediyeleri aldık.
Ay çok severim.
Mum aldık çok.
Mum aldık.
En büyük mum boyundan aldık bunu.
<laughs> Koca. Yani evet, eve gidince gösterebilirsek gösteririz. Biraz
Arkadaşlar sadece kar eksik, gözükmeyen bir kar yağıyor sanki.
evet, çok soğuk. Gerçekten çok soğuk.
Ablam bana şalını verdi. Çünkü ben biraz
Üşüdü. <laughs> Kansız.
buraya göre giyinememişim. <laughs> Yani bu şal ablamın.
Kansız, kansız.
Ne bunun markası?
Evet arkadaşlar, Sanat Sokağı'ndan hızlıca çıkışa devam etmekteyiz. Bundan sonraki durağımız sürpriz. Asla söylemeyeceğiz. Çünkü nereye gideceğimizi bilmiyoruz.
Gittiğimizde göreceğiz. <laughs> Arkadaşlar sokaklar harika harika. İnanılmaz muhteşem ya. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Yani inanılmaz güzel süslemişler.
Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ne bir daha söyle.
Abone ve like <laughs> önemli.
İnanılmaz güzel. Muhakkak tavsiye ediyorum.
Aa.
Arabamız burada olduğu için.
En güzel.
Evet arkadaşlar.
Ben buraya park ettim ama nasıl bineceğim arabaya?
Yani bir de ne yazıyor biliyor musunuz? Park etmek yasaktır. Şimdi ablamın arabaya binememe imkanını göreceğiz. Bagaj açıldı. Wow. Allah.
Gel buradan gir gel. Böyle yana atlayalım.
Neler yaşanıyordu.
Araba geliyor.
Araba da çok temiz şu an zaten. Aha binmiş, nerede binmiş ya? Yakalayamadım. Of. Of ya. Arabanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Koca parası. <laughs>
<laughs> Evet, Sevcan Hanım yine şoförlüğünü konuşturuyordu. Bu daracık
Sağdan çek, soldan çek. O kadar.
ve gerçekten daracık sokaklardan ilerliyoruz.
Gidiyoruz. Dümdüz.
Ve konumsuz asla yola çıkamıyoruzdur. Konum sağ olsun bizi götürüyor.
Gidiyoruz mu?
İnsanlar çekilin çekilin.
Çıkalım, çıkalım, çıkalım.
Seva sürüyor.
Oradan çekil.
Kameracı yanlış yeri çekiyorsun.
Burayı çek.
Sen beni çek. Sağdan çek, soldan çek, yukarıdan çek, buradan çek.
Ay size bir dedikodu vereceğim. Kapat bir videoyu.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik AVM'ye. Bizim Urla'da çok güzel bir AVM'miz var. Böyle çok harika markalar. Burayı da çok güzel süslemişler.
Kameracı yanlış yeri çekiyorsun. Sen burayı çek. Sağdan çek, soldan çek. Kameracı beni çek, beni çek, beni çek, beni çek.
<laughs> Ne? Ne dediler?
Bal mı? Aa, senin şeyden değil mi o?
Evet, bu elbiseden bende de var.
Gratis'e girmeyelim mi?
Ne? Şöyle bir şey var, beğendim mi bilmiyorum. Güzel sanki. Böyle bir şey alabilirim. Bunu alayım.
Beyazlar güzel. Onu al kesin. Al al.
Bundan.
Aynen.
O zaman bunu da alıyorum.
Mm-mm, o güzel değil. Mm-mm.
Damla. Damla. <laughs> Beğendiğin bir şey var mı? Turuncu cüzdan bereket demektir arkadaşlar. Benim canım arkadaşım bana aldı. Siz de alın, bol bereketli olsun.
İnternette bu ara evet çok
Asla batmayan balık ve fener. <laughs> Şu da var. <laughs> Çok tatlı.
Hoş geldin.
Geliyor yani.
Allah'ım yarabbim ya. Ne rahat insan bu. Ya
Bunlar ne kadar? Evet, şu an yemek yemeye geldik.
Tabii ki de.
Yemek yemeye geldik.
Herhalde.
Burger King'den aldık arkadaşlar.
Yemeyelim mi? Bunu hak etmedik mi?
Bu bir reklam. Evet, ısır bir tane. Isır.
Şu an Paris'te yemek yiyoruz arkadaşlar. Paris sokaklarında.
<laughs> Ben de bundan aldım. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Madame Coco'ya.
Ay Ercan bu ne? Ay ay. Ay Ercan bu nasıl bir şey? Kız nasıl bir şey bu? Bundan alalım. Bundan alalım.
Çok yoruldu. Yorulduğu için oturuyor artık.
Hadi artık.
Hadi artık.
Ay Coş hala bakıyor bir şeyler.
Ya bu ne kadar ya?
Onu mu alacaksın?
Hı?
Alalım.
Ercan bu ne?
<laughs> Ay burada gerçekten bir kedi var. Kedicik, kedicik, kedicik. Evet, biz günün sonuna geldik. Sabahtan beri bir sürü alışverişler yaptık.
O değil de montlarımızı değiştirdik.
Evet. Çünkü çok üşümüştü.
Videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.
Evet, artık gidiyoruz.
<laughs>
Bayağı da alışveriş yaptık gidiyoruz bugün. Artık yeter. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.
Kameracı yanlış yeri çekiyorsun. Sen beni çek.
Gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Çok ağır.
Evet arkadaşlar, şu anda yola çıkıyoruz. Eve gidiyoruz. Ve vlogumuzu burada sonlandırıyoruz. Ama özellikle şunu göstermek istiyorum sizlere. Aynen. Çok güzel. Evet. Ne demek istiyorsun vlog sahibi?
Ay ya bu ne?
Ercan saçmalıyorsan bu ne?
Ay ya bu ne?
<laughs>
Ağzımıza takıldı.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Ben değilseniz yorum yapın. Nereye gidelim, nereye gezelim bunları da bize söyleyin. Biz oralara gidelim sizin için. Son olarak kameracı yanlış yeri çekiyorsun. Sen beni çek.
Burayı çek.
Sağdan çek, soldan çek. Bye.